Bu kutunun içinden kaç da göreyim seni.
Bu kutu olur. Evet.
<laughs> Ama girmek istemiyor, görüyor musun?
<laughs>
İşte bakın, bak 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 nasıl çabalıyor, yaramaza bak. <laughs> Hayır hayır.
Ki onun sağlığı için.
İğne geliyor. Evet, kediciğimizin aşısını yapıyoruz şimdi.
Neydi hastanenin adı?
Fatih Selim bak hiç o ağlamıyor, görüyor musun aşı yaparken?
Evet doktor.
Bak tırnaklarını güzel güzel keselim. Fatih Selim abini yırtma, tamam mı Minnoş?
Evet, Spider-Man kıyafetlerini yırtmıştın.
<laughs> Fatih Selim abisinin kostümlerini yırttı bu tırnaklarla ama. Biliyorsunuz değil mi? Bak bak daha bir sürü tırnağın var kesilmesi gereken, tamam mı? Akıllı dur. Ablası da onu sakinleştiriyor. Ne kadar güzel biliyorlar onu sakinleştirmeyi. Minnacık kedimiz, sana ne yapacaklar biliyor musun? Aşı yapacaklar şimdi. Sen artık bizim kedimiz olacağın için sana gereken aşıları yapmamız gerekiyormuş. Seni şimdi doktora götürüyoruz. Ama seni koyacak güzel bir kafesimiz yok. Seni mecburen çantaya koyacağız.
Kutuya koyacağız.
Arkadaşlar bizim küçük bir kafesimiz olmadığı için kediciğimizi şimdi bu çantanın içine koyacağız.
Çünkü hiç kedi bakmadık biz.
Veterinere götürene kadar bunun içinde duracak.
<laughs> Elleriyle tutuyor. Allah'ım tutuyor elleriyle.
Girmek istemiyor çantaya.
Yok, girmiyor. Hadi duracağız.
Aa, ne yapacağız?
Hadi bak.
Hadi, hadi aşkım. Gir onun içinde dur. <laughs> Çıkıyor. Durmuyor içinde, ne yapacağız?
<laughs>
O zaman onu bir havluya saralım. Havlunun içinde kucağımıza alalım. Şu havlu var ya, ona mı sarsak acaba?
Havluda da durmaz.
Çantanın içinden firar eden <laughs> kedimiz hemen su içmeye başladı. Fatih Selim ne yapsak? Bu kediyi biz arabada nasıl götüreceğiz şimdi? Bu çantanın içine girmek istemedi.
Evet.
Ne yapacağız?
Evet.
Akıllı kedi ol bakayım.
Bir çözüm bulmamız lazım. Kediyi kaçırmadan götürmemiz gerekiyor. Doktora gideceğiz. Aşı yaptıracağız ona.
Ama benim sözümde duruyor.
Senin sözünü dinler mi acaba? Kedicik.
Sen gel yanıma.
Ama bak sen o çantaya girmezsen seni nasıl götüreceğiz? Ya sokaklarda kaçarsan?
Hadi gel yanıma.
Acaba diyorum ki havluya sarsak, onu kucağımıza alsak olur
Hayır.
Olmaz Tuğba teyzesi, ben havlunun içerisinde kalmam ama kutu var.
mu? Ah, Emirhan abi kutu getirdi, yaşasın.
Emirhan abi kutu buldu bana.
Ah işte bu, süper.
Bu kutu, bu kutu olur, bu kutu olur.
Hadi bu kutunun içinden kaç da göreyim seni.
Evet.
<laughs> Ama girmek istemiyor, görüyor musun?
<laughs> Hoppa acık.
Hadi kapat kapat kapat.
Soktuk içine.
Evet.
Zıplar ki. Zıplamaz.
Zıplarsa bile kapalı tutacaksın.
Zıplamaz, zıplamaz.
Onu bırak anneciğim. Ha, yapıştırıyor musun?
İşe yaramaz ki o.
Olsun, benim oğlum yapıştırıyor. Hadi gidiyoruz.
Bak zıplayacak o.
Doktora gidiyoruz biz. Evet. Fatih Selim. <laughs> Sence bu kedi buradan kaçabilir mi?
Bak
Kaçmasın. Kapıyı aç abine. Kediciğimize kutu bulduk arkadaşlar. Bantı boş ver anneciğim. O tutmaz onu zaten. Sen kapıyı aç abine.
hadi kapıyı aç.
Tuttum.
Kapıyı aç hadi.
Arabamıza gidiyoruz. Kediciğimiz tedavi oldu. Şimdi aşılarını da yaptıracağız. Çok daha iyi olacak. Miyavlıyor içinde. <laughs> Bak şuradan bakıyor. Bak bak bak. Nasıl? Bakın şuradan.
Oraya mı koyacağız baba?
Ah, hayır kaçma. <laughs> Kocaman bir kutunun içine koyduk. Bakalım buradan görünüyor mu? Ah, buradan bana bakıyor. <laughs> Bak bak bak. <laughs> Fatih Selim bize bakıyor buradan, görüyor musun?
Oha!
Yaramaz şey. <laughs> Hu hu. Bakın koltuğa onu koyduk, kutusunu. Şimdi yola çıkıyoruz. Miyavlıyor, duyuyor musunuz sesini?
Anam bu bize şey taşıyor.
Miyav diyor. <laughs> Elini mi çıkardı oradan?
Kafasını çıkardı.
<laughs> Kafasını çıkarmış yan taraftan.
Bak bak.
Yaramaz şey.
Aha!
Göremiyorum.
Pamuk camı açtım.
Bakayım. Oh, kuzucuk. Ne yapıyorsun aşkım sen? Gel. Bak miyavlıyor. Miyav diyor. <laughs> Tırnağını mı geçiriyor oradan?
Allah tırnağını geç.
<laughs> Dikkat et.
Onun için burayı bantlıyorum.
Aa, burada da tırnağı var. Tırnağını buradan da çıkardı. <laughs> Bağırıyor bize. Korktu biraz. Tedirgin oldu şimdi.
Evet.
Kıyamam. Arkadaşlar o kadar sinirlendi ki şuraları bak parçaladı.
Sola dönün.
Buradan kafasını çıkartmaya çalışıyor. Şimdi size göstereceğim biraz sonra tekrar kafasını çıkartıp kaçmayı deneyecek. İşte bakın bak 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 nasıl çabalıyor. Yaramaza bak.
Tamam tamam.
<laughs> Hayır hayır.
Tamam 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 tamam.
Yapma yapma, olmaz.
Elimi yaklaştıramıyorum korkudan.
Isıracak mısın yoksa bizi? Evet geldik.
Fark ediyor.
Veterinere geldik. Hadi gidelim, çok da kar yağıyor. Hava soğuk. Bir an önce eve dönmemiz lazım karlar yolları kapatmadan.
Genel durum neymiş bizim hayvanımızın?
Biraz sinirlendi ama.
Sinirlendi, çok miyavladı gelirken. Bak çıkmak istiyor.
Şöyle göstereyim.
<laughs> Yaramaz seni.
Bunu eve eve kendini zaten temizler o. Yalıyor mu kendini hiç?
Şimdi başladı. Aslında hiç öyle şeyler yapmıyordu. Dünden beri kendini yalıyor. Su falan içti. Yemeğini de yiyor.
Çok kötü bakmışlar bize ona orada.
Kuru mama yiyor.
Dün ıslak mama aldım falan, onu yemedi mesela. Kuru mamaya devam etti.
Kuru mamayı da yine yemeye çalışıyor, evet.
Sakin ol güzelim.
Bu
Kum aldım, kuma yaptı mesela dün.
Hı.
evet kuma yaptı.
Biraz az su içmiş. Sıvı kaybı var.
Suyunu işte içiyor dünden beri, yeni başladı.
Hı hı. Aynen. Şu an yeterli miktarda daha içmemiş. Biraz dehidrasyonumuz var.
Ah güzelim benim.
Tamam işte şifa uygulamasını yapacağız biz sadece.
Tamam. Sakın kaçma, tamam mı kızım?
Akıllı kızım benim.
Akıllı kızım kaçıyor.
Ah gidecek, o kaçacak bu. Kedicik kaçma sakın.
O kadar kirli ki <laughs> bakalım.
Çok kirli, çok.
<laughs> Onu güzelce yıkayacağız havaları ısınınca o zaman küvette.
Allah kaçıyor.
Kaçmaz, kaçmaz.
Ah
Kaçıyor.
Aşağı inme, aşağı inme.
Emirhan tut. Kaçma kaçma sakın.
<clears throat>
Çok stres yaptı yolda gelirken şimdi.
Ben bakmak istemem buraya çünkü İğne yapıyor.
Aa, korktun mu anneciğim?
Onun için bir şey olmayacak ki. Onun sağlığı için.
İğne geliyor. Şimdi sana aşı mı yapacaklar minnoşum? Ha? Ah benim güzel kızım. İyileşeceksin değil mi bir tanem? Anneciğim ona aşı yapıyoruz, o daha iyi bir olsun diye, tamam mı?
Tam olarak ne hastalığı var biliyor musun? Ay hiç bilmiyoruz ya. Geçen...
Evet, kediciğimizin aşısını yapıyoruz şimdi.
Neydi Instagram hesabı?
Fatih Selim bak hiç o ağlamıyor, görüyor musun aşı yaparken?
Evet, doktor amcası güzel tedavi yapıyor şimdi ona.
Bak birazcık heyecanlandı ama buna rağmen yine de mutlu olacaksın, iyileşeceksin.
Ya baba.
Ah, ısırıyor mu yoksa?
Hayır, yalıyor.
Hayır.
Ha?
Ah canım benim ya.
Korkuyor, çok tedirgin şu anda.
Bu şimdi aşı pireleri için mi iyi gelecek ona?
Evet, bunlar pire
Sinirlendi sinirlendi bak. Anneciğim gördün mü nasıl hareketler yapıyor?
Bak.
Çok heyecanlandı.
Güzel tamam sana. Geçmiş olsun.
Ah bitti. Bak bitti, tamam mı? Her şey yolunda, artık iyileştin. Sen çok sağlıklı bir kedi olacaksın, tamam mı? <laughs> Bir de Minnoş'un tırnaklarını keselim. Ondan sonra bakım yapalım ona, tamam mı? Bak tırnaklarını güzel güzel keselim. Fatih Selim abini yırtma, tamam mı Minnoş?
Evet, Spider-Man kıyafetlerini yırtmıştı.
<laughs> Fatih Selim abisinin kostümlerini yırttı bu tırnaklarla ama. Biliyorsunuz değil mi? Ah güzel kızım benim, nasıl da akıllı akıllı duruyor. Fatih Selim baksana tırnaklarını keserken ne kadar mutlu oldu. Ah canım benim.
Şu an dışarı yapıyor ya farkındaysan.
<laughs> Aferin sana. Bak diğer parmaklarını da.
Onlar da kendi kendine koruması lazım.
Daha biz hala isim bulamadık ama bu minnoşa.
Pamuk koyarım.
Pamuk mu koyalım anneciğim adını? Tırnaklarını kesince hiç yırtmayacak artık seni Fatih Selim. Bundan sonra akıllı duracak. Bak bak daha bir sürü tırnağın var kesilmesi gereken, tamam mı? Akıllı dur. Ablası da onu sakinleştiriyor. Ne kadar güzel biliyorlar onu sakinleştirmeyi. Şu an bak sevilmeyi çok seviyor. Fatih Selim hani pırlıyordu ya mutlu olunca. Yine öyle yapıyor. Pır pır yapacak mutluluk hareketleri o.
Tamam, bu kadar.
Aferin sana, bitti.
Bitti.
Hepsini kestik.
Hadi bakalım kutuya geri giriyorsun şimdi.
Tamam. Hadi bakalım.
<laughs> Bu kutuyu hiç sevmiyorum ama. Beni bir an önce eve götürün.
Bu arada çocuk
Yine kutunun içerisine koyduk onu. Eve gitmenin zamanı geldi.
Bir şey var burada.
Hey minnoş.